Sayın Başbakanım, Sayın Büyükelçim, Sayın Genel Müdürlerim, Sayın Kurucu Rektörüm, Sayın Rektörüm, değerli hocalarım, sevgili öğrenciler ve çok değerli basın mensupları. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü ve Yakın Doğu Üniversitesi'nin işbirliğiyle 21. Yüzyılda Medya Stratejileri, Beklentiler, Sorunlar Konferansı'na hoş geldiniz. 2 gün sürecek medya konferansında Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti medyasından çok önemli isimler yer alıyor. Şu anda burada bulundukları için onlara çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklar, konferansımız Ulu Önder Atatürk ve Aziz Şehitler anısına bir dakikalık saygı duruşunda bulunulması ve ardından İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlıyor. Arz ediyorum.